Şimdi Özgür Özel'in grup toplantısına götüreceğim sizi. Erdoğan'a seslendi. Bu metni Özgür Özel'e kim yazdı? Doğaçlama mı bilmiyorum. Ama bir siyasetçi bu cümleleri kurmaz. Kuramaz, kurabilemez. Mümkün değil. Ama Özgür Özel bu cümleleri kurdu. Hangi cümleleri diyorsunuz değil mi? Bakalım.
Bir kez daha söylüyorum. Erdoğan'a her meydandan söyledim. Aha buradan söylüyorum. Buradan, bu kürsüden. Bu yüze meclis çatısı altına. Hani 30 gün sonra birbirimizin yüzüne bakamıyorduk? Hani ailelerimizin gözünün içine bakamayacaktık? Hani ahtapot ortaya çıktığında insan içine çıkamayacaktık? İnsan içindeyiz. Dostlarla birlikteyiz. Milletimizle birlikteyiz. Meydanlardayız, sokaklardayız. Canlı yayındayız ya. Arkadaşlarımız masumdur. İftiracısınız. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun iftiralarına. Düş milletin yakasından.
Tamam. Utanmıyoruz diyor. Hani utanacaktık, sokağa çıkamayacaktık. Hakikaten tuhaf. Şunu desene. Deniyor ki Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat düğünü için bir AVM'den Dior marka damatlık aldı ve buna da 1,5 milyon lira ödedi. Bu parayı da rüşvet havuzundan ödedik. Özel kalem müdürü söylüyor bunu. Yok öyle bir şey. Bu yalan. Aha bu da, ahan da bu da belediye başkanımızın kredi kartı. Ahan da bu da kendi adına kesilmiş faturası. Bu parayı belediye başkanımız kendi cebinden ödemiştir desen, he? Hadi buyur desene. Bundan utanmıyor. Belediye başkanının 1,5 milyon liraya takım elbise, damatlık almasından ve bunun da rüşvet havuzundan karşılanmasına utanmıyor. Manavgat Belediye Başkan Yardımcısının baklava kutuları içerisindeki hani başından aşağı kaynar sular dökülmüştü ya, o eurolardan utanmıyor. Ekrem İmamoğlu'nun bilmem kaç liralık villayı 1,5 milyara almasından, bunu da mal beyanında gizlemesinden utanmıyor. Daha sayayım mı? Peki sevgili Özgür Özel, Aziz İhsan Aktaş size şu aracı tahsis etti. Bilmem zırhlı, bomba battaniyeli, her türlü koruma özelliği olan, plakası da AKT olan AKT 500, havalar 1500. Aktaş, Aktaş, AKT Aktaş. Siz Aziz İhsan Aktaş'ın sizin hizmetinize verdiği şu zırhlı aracı kullanmaktan da utanmadınız. İçinde de kamera varmış. İç kamera kaydediyormuş. Utanmak için hakikaten ne gerekiyor bilmek istiyorum. Partinizin delegelerini pavyonlarda tavladılar. Ceplerine para koydular ve pavyondaki delege pazarlığıyla siz genel başkan seçildiniz. Bu da mı utanmanız için yetmiyor? Ne olması gerekiyor? Ha bir deyiverin hele ya. Hakikaten merak ediyorum, bir deyiverin hele ya. Vallahi biz pardon diyelim size. Pardon, biz yanılmışız. Biz utanır falan zannetmiştik. Toptan bir inkarcılık. Peki sevgili Özgür Özel, Berhan Şimşek gibi, deve dişi gibi bir CHP'li çıkıyor ve diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi İmamoğlu'nun holdingi olmuş. Holdingin patronu İmamoğlu, CEO'su da Özgür Özel. Peki bundan da mı utanmadınız? Şu ana kadar ortaya saçılan bu rüşvetti, şuydu, buydu, bu tüm kirli pis pas işler Cumhuriyet Halk Partililerinin itirafıyla ortaya çıkmış işler. Yani bunlar CHP'lilerin itirafı. Bundan da mı utanmadınız? Hakikaten merak ediyorum. Ya bir siyasetçi en son kullanır bile diyemem bu cümleleri. Bir siyasetçi böyle cümleler kullanamaz. Hani biz sokağa çıkamayacak? Hani biz utanacaktık? Hani biz arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun yüzüne bakamayacaktık? Ne oldu? Çıkıyoruz bak utanmıyoruz diye cümleler kurmaz. Ya ne yapar? Çıkar. Bir dakika arkadaşlar der. Ey Türkiye der. Bak bu iddianamelerde, bu itiraflarda şunlar, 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 şunlar iddia ediliyor. Biz bunlarla suçlanıyoruz. Hayır, böyle bir şey olmadı. Demin söyledim ya. Rıza Akpolat'ın düğünde giydiği damatlığı, kemeri, kravatı, pantolonu, gömleği, atleti, donu bizzat belediye başkanımızın kendisi tarafından ödenmiştir. Ödeme şu kredi kartından yapılmıştır. Faturası budur. De konu kapansın. Söyle bunu, konu kapansın. Daha sayısız örnek var. De bize Aziz İhsan Aktaş'ın size tahsis ettiği bu zırhlı araç, hayır bu partimizin malıdır de. Hayır biz bunu şuradan kiralamıştık. Ahan da bu da o kira bedeli Cumhuriyet Halk Partisi'nin kasasından ödendi. Bu da faturası de. Çık 50 milyon dolarlık bu villalar Ekrem İmamoğlu tarafından 50 milyon liraya alınmıştır de. Aha bu da belgesi de. O baklava kutularında euro yoktu. Baklava vardı de. Göster bize, yalan de, bak bu orijinali bu de. Şuradan şuna şu para gitmedi, buradan buna bu para gitmedi de. Ya yapacağın şey bu. Ama Özgür Özel'e akıl veriyorlar. Ver dinleyelim ver.
Özgür Özel çırpınıyor diyor. Bir çaresizlik görüntüsü vermeyeceksin. Ne yapacaksın? İnteraktif ya da reaktif bir tavırdan proaktif tavra geçeceksin. Yani ön alacaksın. Sürekli olarak ön alan bir takım açıklamalarda bulunacaksın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde yüzlerce, binlerce dosya var. İktidarın her ortaya fırlattığı iddianameye cevap yetiştirmek yerine, yani siz çalmışsınız, hayır çalmadık, siz bilmem ne yapmışsınız, hayır yapmadık gibi bir ne derler, bir interaktif diyaloğun içine gireceğine başka bir şey yapacaksın. Daha vurucu, daha çarpıcı girişimlerde bulunacaksın. Ha, canım.
Kapat. Bak Türkçesini söyleyeyim mi ben? Bu Zafer Arapkirli'nin dediği. Neydi o bir tane kadın vardı şu otel odasında. Sedef Kabaş. Bir yalan söyleyeceksin. Daha büyük bir yalan söyleyeceksin. Daha da büyük bir yalan söyleyeceksin. Önümüzdeki günlerde bunu göreceksiniz. Özgür Özel çıkacak. Hani diyorlardı ya 128 milyar dolar kayıp. Ya yuh be abicim. 128 milyar dolar nasıl kaybolabilir? Mümkün mü? Değil. Tamam ama 128 milyar dolar kayıp. Kemal Kılıçdaroğlu yapıyordu bunu. Zafer Arapkirli diyor ki ya Kemal Kılıçdaroğlu kadar da mı olamıyorsunuz? Ön alın diyor. Neyin önüne alacaksın? Şunun önünü. Bu hırsızlıklarınız ortalığa saçılmasın. Ön alın. Bunlar konuşulmasın. Ön alın. Siz yalanlar uydurun. Görürsünüz şimdi yarın öbür gün işte 500 milyar dolar kayıp, 5 ton altın kayıp atıyorum diye. Böyle şeylerle akılları sıra bundan sıyrılacaklar.